Survivor 2023 yarışması için Acun Ilıcalı'nın, Semih Öztürk, Hakan Hatipoğlu, Aleyna Kalaycıoğlu, Cellat, Enes Batur, Steven Salam, Damla Can ve Furkan Kızılay gibi isimlere teklif götürdüğü biliniyordu. Eski yarışmacıların ve TikTok fenomenlerinin ağırlıklı olarak bulunacağı Survivor 2023 yarışmasında Yalı Çapkını dizisinde bulunan bir ismin de katılacağı gündeme bomba gibi düştü. Yalı Çapkını izleyenleri ise bu haberle birlikte havalara uçtu. İşte merak edilen tüm detaylar. Sosyal medyada yer alan iddialara göre Yalı Çapkını dizisinde Abidin karakterine hayat veren Ersin Arıcı Survivor 2023 yarışmasına katılacak. Şimdiden spor yaparak kendisini güçlendirmeye çalışan Ersin Arıcı'nın Survivor 2023'te bulunacak olması ise hayranlarını havalara uçurdu. Yakışıklılığıyla milyonların dikkatini üzerine çeken Yalı Çapkını oyuncusunun Survivor 2023 başlamadan bir ay önce diziden ayrılacağına dair yorumlar yapılmaya başlandı. Sizler Yalı Çapkını dizisinde bulunan Ersin Arıcı'yı Survivor 2023 yarışmasında görmek ister misiniz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.